Tamam, hadi oyuna başlayalım. Bir dakika. Bunsuz yapamam. Evet, tamam. Şimdi korunaklı ve hazırım. Başlayabiliriz. Bir Dungeon Master neden önünde bu şeyle oynar biliyor musun? Her G M'in önünde buna benzer bir şey vardır ve buna G M Screen denir. Tabi D and D oynayanlar D M Screen demeyi tercih ediyor ve bu birçok amaca hizmet ediyor. Bizi oyuncuların saldırılarından koruyor. Tabi D M'i fiziksel olarak korumak için değil, notlarını ve arkada çevirdiği gizli işleri korumak için var bu. G M'e rahatça hareket edebileceği bir alan sunuyor aslında. Onlardan gizlemek istediğin şeyleri gizleyebiliyorsun. En önemlisi zar atmak mesela. Attığım zarın ne geldiğini hiçbir zaman bilemeyeceksiniz belki de. Peki G M'ler neden zarlarını gizli atar biliyor musunuz? Çünkü G M kendisi için değil, canavarlar ve N P C'ler için de zar atar. Ve bir N P C ile karşılaştıklarında bazen bu sosyal bir karşılaşma olabilir. Ve N P C bir oyuncunun yalanını yakalamış olabilir bu zar sayesinde. Ama G M bunu hemen belirtmek istemeyebilir. Ayrıca G M canavarlar için de zar atar dedik. Ve kavga sırasında bazen beklenen zar gelmeyebilir. Ya da bazen sadece oyuna gizemli bir hava katmak ister. Oyuncuların görmediği, bilmediği bir şeyi öğrenmek için, belki de bir şeye karar vermek için bile zar atabilir arkada. Ya da kaç zarla hasar attığını gizlemek için de yapabilir. Bu kadar fazla zarın çıkardığı ses oyuncuyu gerer ve heyecanlı bir ortam yaratır. G M Screen oyuncu ve G M arasında net bir fiziksel bir sınır koyar. Bu aslında oyunun içindeki ve masadaki hiyerarşiyi gösterir. Oyuncuyu ve G M'i ayırarak G M'in oyunda farklı bir konumda olduğunu belirtir yani. Ve oyuncunun G M'in hikayeyi devam ettirmek için yaptığı bir sürü şeyi görmemesi aslında hikayeyi daha gerçekçi kılar. Hikayeyi notlardan, zarlardan ayırır ve kendi kendine ilerleyen bir hayal ürünü haline getirir. Ve en önemlisi G M'e kuralları uygulaması için yardımcı olur. Gördüğün gibi bu sadece önünde havalı çizimler olan bir karton parçası değil. G M'in gördüğü tarafta birçok şey yazıyor. Çünkü oynadığımız bu F R P sistemleri birçok kural içeriyor. Bu yüzden aslında birçoğumuzun başlarken gözü korkuyor. Bu kadar çok kuralı nasıl ezberleyeceğim diye düşünüyoruz. Ve ben de her zaman ezberlemenize gerek yok. Ne zaman bir kurala ihtiyacınız olursa açıp bakabilirsiniz diyorum. Ve bazen de bu işi kolaylaştıracak bir G M screen oluyor önümüzde. Elbette tüm kurallar yok. Bu gördüğünüz D and D için yaratılmış bir D M screen ve en çok kullanılan küçük kuralları içeriyor aslında. Bunların hepsi akılda tutması zor olan kurallar. Mesela bana incapacitated durumu, yani etkisiz hale getirilmiş durumu ne yapar diye sorarsanız şimdi cevap veremem. Ama buradan hemen condition'ların altından bakıp ne olduğunu söyleyebilirim. Tabii şu an söyleyemem çünkü sana bakıyor ama tam göstermek için mesela burada incapacitated şurada yazıyor ve diyor ki etkisiz hale getirilmiş bir canlı aksiyon, bonus aksiyon ve reaksiyon alamaz. Ayrıca konsantrasyon da bozulur diyor. Elbette tüm G M screen'ler aynı değil. Mesela benimki Planescape settingine ait bir D M screen. O yüzden Bir tarafına baktığımızda plane'lerle yani düzlemlerle ilgili birçok bilginin olduğunu görebiliyoruz. Ve en başta gördüğünüz gibi bu D M screen'in dört tane tarafı var aslında. Bazıları da üç taraflı oluyor. Bu taraf tek bir halde daha uzun bir şekilde olabiliyor. Ve bu tarz bir şeyin güzel yanlarından biri de hemen katlanıp kolayca her yere taşınabiliyor olması. Genel olarak karşılaştığımız kurallara bakacak olursak tabii ki en başta conditions yani durumlar var. Deminki örnekte gösterdiğim gibi. Çünkü birçok durum var D and D'de ve hepsini aklımızda tutmak çok zor. O yüzden çoğu D M screen bunları içeriyor. Ne olduklarını merak ediyorsan da şu videoya bakabilirsin. Yine çokça kullandığımız kurallardan biri de actions yani eylemler. Kavgada aslında saldırmak dışında birçok farklı eylem alabiliyoruz ve bunu bazen oyuncuya hatırlatmak gerekiyor. Çünkü saldıramayacağı bir konumda oluyor ama aksiyonu boşa da gitsin istemiyor. O zaman biz de G M olarak bak şunlar var aslında aksiyon olarak yapabileceğim, bunları bir düşün diyebiliyoruz. Bazılarında da N P C generator var. Bu da G M olarak çok fazla yardımcı olabilecek bir şey sana. Çünkü bazen anlık olarak bir N P C yaratmamız gerekebiliyor. Bu durumlar için de bazı G M screenler bir N P C isim listesi ve kişilik listesi bulunduruyor. Bunların arasından istediğini seçip o ana uygun olan N P C yaratabiliyorsun. Bazı durumlarda da D C yani zorluk seviyesi belirlemek gerekiyor bazı şeyler için. Bunu hatırlatmak için küçük bir tablo da var burada. Olayın zorluğuna göre hangi D C koyman gerektiğini bu tabloya başvurarak seçebiliyorsun. Burada mesela cover var, siper almak. Yarı coverlanmış bir yaratık mesela A C'si ne kadar artıyor bunu buradan görebiliyorsunuz. Karanlık ortamların görüşü nasıl etkilediğini görebiliyorsunuz. Hit point yani can puanlarını küçük eşyaların nasıl belirlersin onu yazıyor. Onun dışında Object Armor Class var. Yani mesela farklı materyallerin armor class'ı nasıl etkilediğini yazıyor. Tahtayla taş mesela aynı A C'ye sahip değil. Onun altında beceriler ve yetenek skorları var. Hangi becerinin hangi yetenek skoruna ait olduğunu gösteriyor gibi. Bunlar bu G M screen'de olan şeyler. Bunun dışında başka küçük kurallar da farklı screenlerin üstünde olabiliyor. E peki şimdi diyelim ki buradaki bazı şeyleri sen zaten ezbere biliyorsun ve aslında hiç de ihtiyacın yok. E ama kendi oyunda kullandığın çok önemli kurallar var. Unutmak istemediğin kurallar var. Homebrew kuralların var ya da aklında tutman gereken, her zaman gözünün önünde olması gereken şeyler var. O zaman da ne yapacağız? G M screen'imizi birazcık kişiselleştireceğiz. Ben bunu kullanmayı çok seviyorum çünkü hafif ve kolay taşınabilir. Ama Planescape tarafı yani düzlemlerle ilgili tarafını her zaman kullanmıyorum. Çünkü her zaman o settingde oynatmıyorum. O zaman da o alanlara post-itler yapıştırıyorum. Mesela en çok kullandığım şey oyuncularımın pasif perception yani pasif algılarını yazmak. Çünkü etraflarında olup bitenleri ilk kimin fark ettiğini bilmem gerekiyor. O zaman oyuncuya pas atabiliyorum. Pasif algıyı kullanın, önemlidir, eğlencelidir. Oyuncu da kendini önemli hisseder. Ya da oyun sırasında kesinlikle unutmamam gereken şeyleri yazıyorum. Mesela kesinlikle şu N P C ile tanışmak zorundalar. Bunu kesinlikle ona göster gibi. Ya da ana hikayenin önemli adımlarını yazıyorum. Bir, şuraya giderler. İki, bunu yapmaları gerek. Üç, şu karşılarına çıkması gerek gibi. Ya da tek bir amaç için sıfırdan bir G M screen oluşturuyorum. Bunun için de genellikle online araçları kullanıyorum. G M'ler için faydalı araçlar videosunda Paragon Campaign Dashboard'u önermiştim mesela, hatırlarsınız. Bunun gibi birçok farklı online araç var. Ben bu tarz uygulamalara Genelde mesela bir kavgada kullandığım birçok canavarı aynı anda stat bloklarını tek bir yerde görmek istediğimde kullanıyorum. Bir N P C'nin çok fazla büyüsü varsa bütün büyüleri açıklamalarıyla beraber bir yerde görmek istiyorum. Ne yapmak istediğimi hemen seçeyim. Tempoyu kaybetmeden oyunu devam ettireyim istiyorum. O zaman tüm büyüleri bir arada görmek için G M Screen kullanıyorum. Ya da farklı konular için oluşturulmuş random table'ları bir araya getirmek için kullanıyorum. Yani random D M Screen'im oluyor. Orada da mesela itemler için, magic itemler için bir liste olabiliyor. Loot'lar için bir liste olabiliyor. N P C'ler için olabiliyor. Random encounter'lar için olabiliyor. Hepsini bir arada görmek beni rahatlatıyor ve bazen oyuna bir renk katmak istediğimde bu tablolara bakıp hemen aa şuraya bir item koyayım, hemen ne olabilir diye bakmak için o G M Screen'e başvuruyorum. Tabii ki bunlar benim yöntemlerim. Sen oyunda ihtiyacın olan ana kuralları bir araya getirip tek bir D M Screen'i de oluşturmak isteyebilirsin. Ben ana şeyleri her zaman bu fiziksel alanda tutuyorum. Diğer şeyleri de online olarak yapıyorum ve ihtiyacım olduğunda açıp bakıyorum. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Her G M bir D M Screen, bir G M Screen kullanmak zorundadır diye de bir şey yok. Birçok faydası olsa da kullanmak zorunda değil. Sadece bilgisayarın sana yeterli geliyor olabilir. Ya da belki oyuncuların arasında bir mesafe koymak istemiyor da olabilirsin. Zarlarını açık atmak ve her attığın zarı görmelerini istiyor olabilirsin. Bu tamamen senin oyun tarzına bağlı. Her zaman dediğim gibi her G M'in kendine göre bir oyun oynatma tarzı var. Ve sen de oyununu oynattıkça, daha fazla oyun oynattıkça kendi tarzını bulacaksın. Yine de birçok faydası olduğunu da unutmamak gerek ve çok güzel gözüktüklerinde. <laughs> Haftaya görüşürüz.